Evet. Türkiye ikinci tur seçimlerine giderken Es Gazete olarak biz de seçimle ilgili yayınlarımızı sürdürüyoruz. Bugün yine yanımda CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer var. Onunla bugün seçim gündemini ve CHP'nin neler yaptığını konuşacağız. Merhabalar Utku Bey.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi hemen sıcak gündemle başlayalım. Bugün Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ dedi ki bu şeyde ittifakta Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini açıkladı. Tam bir gün öncesinde de Sinan Oğan, bir gün öncesi değil daha öncesinde Sinan Oğan ise Erdoğan destekleyeceğini açıklamıştı. Şimdi böyle milliyetçi kanatta bir bölünme mi oldu? Ya da bu hani hep seçimden sonra konuşulan milliyetçi kanadın oylarının CHP'ye dönmesi konusunda bir sorun yaşanır mı? Ya da bu açıklama, Ümit Özdağ'ın bu açıklaması bunu kolaylaştırır mı?
Aslında <clears throat> başından beri 13. Cumhurbaşkanı adayımız sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun özellikle gerek Sinan Oğan'ın, gerek Ümit Özdağ'ın ve kafalarında kuşku olan o kesimin aslına bakarsanız kuşkularını giderecek tutumu çok netti. Ben bir kere daha ifade edeyim. Nedir bu? Genelde Sinan Oğan olsun, Zafer Partisi olsun bu seçimlerde en fazla neyi savundular? Biliyorsunuz Suriyelilerin, sığınmacıların Türkiye'de sayıları bile üzerinde bile bakın resmi bilgiyle insanların yaşadığı arasında büyük farklılık var.
Mültecilerin, sığınmacılar.
Resmi bilgi 3,5 milyon diyor. Ama biz Türkiye'nin her yerinde, işte Eskişehir'imizde hep Suriyelilerle karşı karşıyayız. Evlerde yaşıyorlar, okullarda çocukları var, iş yerlerinde çalışıyorlar. Rakam çok büyük.
Sizin ziyaretlerinizde böyle yoğunluklu olan bölgeler var mıydı?
Sayın Tabii.
Nerelerde bunlar?
Tabii vardı ama şeyi söyleyeyim öncelikle ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu başından beri bu konuda çok net.
Tamam.
O da şu, kampanyadan önce de bunu söyledi. Aslında yıllardır bunu söylüyor. O da şu, Suriyelilerin geri dönmesi lazım. Suriyelilerin burada kalması, hele hele vatandaş yapılması kabul edilemez. Çünkü şu andaki işte 5 milyon 10 milyon sayıları Suriyeli eğer vatandaş yapılırsa bunun gerisi aynı şekilde, eğer bu şekilde giderse Recep Tayyip Erdoğan kazanır ve Suriyelileri almaya devam ederse Türkiye artık Türkiye Cumhuriyeti değil, başka bir, yani tamamen dokusu değişecek, Araplaşacak. O yüzden buna mutlaka son verecek olan isim Sayın Kılıçdaroğlu. Sordunuz, evet ben işte ilk tur öncesinde de ilçelerimizde, mahallelerimizde geziyorduk ama ilk tur sonuçlarından sonra geçtiğimiz günlerde Huzur'da, Erenköy'de, Yeşiltepe'de, Orhangazi'de, Emek'te, birçok mahallede, Fevzi Çakmak'ta, birçok mahallede ziyaretlerde bulundum. Ev ziyaretleri, esnaf ziyaretleri, kahvehane ziyaretleri. Özellikle Erenköy'de durum feci. Ne demek istiyorum? Bakın pazarda gittiğimde bir anne beni durdurdu. Dedi ki bu Suriyeliler meselesine artık bir dur demek lazım. Neden? Çünkü dedi çocuklarım, okula giden çocukları, ilkokula giden artık okula gitmek istemiyorlarmış. Çünkü Suriyeli çocuklar oradaki işte bu annenin çocuklarını bir şekilde döverek ya da işte mobbingle, tacizle okuldan soğutmuşlar. Ve birçok şikayet böyle. Sonra Erenköy'de kahvehaneye gittim. Orada sohbet ederken bütün kahvelerini gezdim herhalde. Sohbetlerde hakikaten insanların en büyük derdi bu. Evlere işte orada tek katlı evleri bir tanesini Suriyeliler tutuyorlar. Sonra 3-4 aile orada yaşamaya başlıyor. Yani bir aile tutuyor. Ama sonra 20-30 kişi aynı evde yaşamaya başlıyor. Sokaklarda o durumu gördüm. Fevkalade kaygı verici, çok bütün herkesin ortak kaygısı Suriyeliler artık bizi neredeyse buradan çıkaracak. Eğer bu seçimde buna bir dur denmezse Kemal Kılıçdaroğlu'nun önerdiği Suriyelilerin geri döndürülmesi projesi başlatılamazsa eğer, ben şunu görüyorum ki Erenköy'de görüyorum, yine Eskişehir'in başka mahallelerinde görüyorum, duyuyorum, Emek'te olsun, diğer yine birçok mahallesinde olsun. Suriyeliler çok kısa bir sürede Eskişehir'de de sayıları artacak ve artık bizleri evlerimizden belki de çıkmak durumunda bırakacaklar. Erenköy'de yaşanan bu aslında. Birçok insan boş evi kiralıyor, sonra yanındaki evi tutuyor. Mesela Gündoğdu'da, orada sanırım Afganlılardı. Gündoğdu'da bir dernek, Karatepeliler Derneği'ndeki bir yine buluşmamızda orada da yine bir anne dedi ki beni evimden çıkmak durumunda bıraktılar. O kadar çok taciz ettiler, o kadar çok işte gece rahatsız ediyorlar. Bir tane yine ihtiyar yaşlı Hacı Baba, Hacı Anne ile Erenköy'de karşılaştık. Gelip geçerken ziline basıyorlarmış. Sürekli gecenin bak zilime basıyorlar diyor. Yani korkuyor adam. Suriyeliler ziline basıp gidiyorlarmış, ziline basıp gidiyorlarmış. Tek katlı bahçeli bir evde oturuyor adamcağız. O yüzden bu mesele çok ciddi ve bu meselede Suriyelilerin geri gönderilmesi konusunu Türkiye'nin gündemine başından beri sokmuş olan isim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sorunuzun başına dönersek gerek Sinan Oğan, gerek Ümit Özdağ, kafalarındaki kaygı eğer buysa bu kaygıyı giderecek isim Recep Tayyip Erdoğan değil, Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Eskişehirlerinde bunu gördüğünü, bildiğini ben hani kendi ziyaretlerimde şahitlik yapıyorum ama aracılığınızla bir kere daha çağrıda bulunmak istiyorum. Türkiye'nin tabii ki birçok sorunu var, ekonomisi, kötü, eğitimimizde yaşananlar. Ama bence şu anda en acil, en belki de öncelikli konu bu sığınmacılar meselesinin. Sadece Suriyeliler değil, Suriyeli, Afganlı, Afrikalı sayıları 10 milyonu bulan insan yaşıyor aramızda. Ve bu hükümet Recep Tayyip Erdoğan bunlara vatandaşlık vermeyi düşünüyor. Zaten bir bölümü oy kullandı biliyorsunuz, az bir bölümü.
Mesela onunla ilgili o bilgi karmaşası neden kaynaklanıyor? Yani mesela neden hükümet kanadı 4 milyon civarı derken mesela neden Kılıçdaroğlu bu sayının 10 milyon olduğunu söylüyor ve hatta Ümit Özdağ dedi ki bu sayı 30 milyona çıkacak eğer ki gönderilmezlerse.
Kemal Bey de söyledi, gönderilmezse 30 milyona çıkacak diye o da söyledi.
Öyle mi?
Şundan kaynaklanıyor. Resmi sayı diye bir rakam var. O da işte Suriyeliler girdiğinde burada biliyorsunuz işte göç idaresiyle vesaire kiminle irtibata geçiyorlarsa o kurumlar onlara kart veriyor. Ama bir de o idareye gitmeyen, onların dışında yani kayıt dışı Türkiye'de yaşayanlar var. Başta Afganlar olmak üzere, yine kayıt dışı Suriyeliler olmak üzere, Iraklılar, Afrika'dan özellikle bakın çok çok gelen var. O yüzden rakam bilinemiyor. Ama bir başka net bilinemeyen rakam da biliyorsunuz maalesef bizi şimdi milliyetçilik işte konusunda eleştiren bu iktidar vatandaşlığımızı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını parayla satıyor. Ve şu ana kadar da on binlerce belki yüz binlerce yabancı parasını vererek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu ve bu seçimlerde oy kullanıyor. O görüntüleri gördünüz. Türkçe bilmeyen
Evet, A Haber'de hatta yayınlandı.
yurt dışındaydı sanırım, gördünüz, Arapça konuşuyor.
Evet.
Onlardan biriydi. Onun gibi on binlerce, yüz binlerce vatandaş yapıldı. Eğer bu politika devam ederse, yani bu iktidara eğer bir dur diyemezsek şimdi bu 28 Mayıs'ta bu yüz binler, milyonlar olacak. Ve artık Türkiye Cumhuriyeti'nde hani bu Cumhuriyet'in asıl unsuru olan bizler değil, Araplar, işte gerek Suriye'den gerek bölgeden gelen Araplar, Afrika'dan gelen çok sayıda sığınmacı, Afganlar artık Türkiye Cumhuriyeti'nin asli unsuru olacak. Zaten Kilis'te, Gaziantep'te bizim hep gördüğümüz en önemli sıkıntılardan biri Hatay'da hep bu olmuştu son yıllarda. O yüzden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu noktada çok kararlı, çok samimi ve başından beri, sadece seçim var diye değil, başından beri bunu söylüyordu. Ümit Özdağ'ın şimdi bunu görüyor olması önemlidir. Sinan Oğan'ın da aslında bunu görmesine rağmen bu sorunun müsebbibi olan, sorumlusu olan Erdoğan'a destek vereceğini açıklaması ise kendi içinde çelişkili bir durumdur.
Evet. Şimdi aslında şimdi sokağa çıktığımızda insanlara sorduğumuzda hani ne kadar çok başka konular ifade edilse de insanların birinci gündeminde eğer göçmen sorunu varsa ikinci gündemi ekonomi. Hala bu ekonomiyle ilgili sorunlar giderek artarak devam ediyor. Şöyle bir ne derler bilgi var. Ekonomistler diyorlar ki eğer mevcut iktidarın devamı olursa bu gidişat yani ekonomik anlamda çok daha kötüye doğru hızlı bir şekilde kötüleşecek. İşte güven ortamı olmadığı için yabancı yatırımcılar olmayacak vesaire vesaire.
Şimdi Kılıçdaroğlu da yine aslında yine aynı ekonomiyi devralacak. Peki hani nasıl çözecek? Bu zaman nasıl söyleyeyim? Bu uzun bir süreye mi yayılacak yoksa birazcık daha çabuk toparlanabilecek mi?
Şenay Hanım, Erdoğan ne dedi bundan 5 yıl önce? Verin yetkiyi, ekonomi düzelteyim dedi. Yetkiyi aldığı 5 yılda ne oldu? Enflasyon kaç? Yüzde tek haneli, belki işte %10'lardaydı.
TÜİK'in en haklı.
Enflasyon resmisi 50 oldu. Gerçeği şu anda 100 küsür. Ama bu arada dolar 4 katına çıktı. Mazotun fiyatı 5-6 katına çıktı. Elektriğin faturası 10 katına çıktı. Doğalgazın faturası 10-15 kat arttı. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şeyi düzeltemedi. Faizi düşürdüm diyor. Ama siz başvurun, ben başvurayım. Sokaktaki vatandaşımız başvursun. Bir, kredi vermiyorlar. Verseler bile o faiz öyle düşük faizi %40'lardan aşağı kredi veren banka yok. Zaten de kimse vermiyor. Şu anda çıkın, ne konut alacağım deseniz kredi var. Ne tüketici kredisi var, ne araba kredisi var. Hiçbirini alamıyorsunuz. Tamam mı? Hiçbirini. O yüzden ekonomide durum çok kötü. Milli geliri aldıkları noktadan geriye götürdüler. Şu anda övündükleri milli gelir 10 yıl önceki milli gelir. Oysa 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılında milli gelir ne olacaktı? Kişi başına 25 bin dolar olacaktı. Kendi hedefleriydi. Şu anda 10 bin dolar, 11 bin dolar yaptık diye övünüyorlar. Oysa bu yaptıkları 10 bin, 11 bin dolar bundan 10 yıl, 12 yıl öncesinde kendi zaten gelen getirdikleri noktaydı. Yani durum iç karartıcı. Neden öyle? Çünkü Türkiye tek adam yönetiminde. Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde kızla düzelir mi dediniz? Evet düzelir, çünkü krallar dönemi bitecek, kurallar ve kurumlar dönemi başlayacak. Ne demek istiyorum? Ekonomiyi kurallarıyla, ekonomiyi kurumlarıyla yöneten bir iktidar gelecek. İsimleri belli, yapacakları belli. Şu andaki tek adamın iki dudağı arasındaki işte efendim dolar ne olacak kimse bilemiyor. Tamam mı? Tek adam kendisi de bilemiyor. Sadece frenliyor. Nasıl frenliyor? Sizlerin benim vergilerimizi kur korumalı mevduata parasını yatıran bir avuç rantiyeciye dağıtarak şu anda doları frenliyor. Ama seçimden sonra ne olacağı konusunda birbirinden korkunç senaryolar var. O yüzden bunların hepsinin önüne geçecek olan aslında hem Türkiye'ye hem dünyaya güven verecek olan Kılıçdaroğlu yönetimindeki bir uzlaşı iktidarıdır. Bakın biz dolaşırken insanların büyük beklentileri var. Neden bahsediyorum? İşte EYT'liler mesela asla çıkarmam diyordu Recep Tayyip Erdoğan. Seçim gelince çıkardı ama sokağa çıkın Eskişehir'de binlerce, on binlerce EYT'li aylardır maaş alabilmiş değil. Kıdem tazminatını alabilmiş değil. Neden? EYT'yi çıkardılar ama bal gibi biliyorlardı. Onu çıkardıklarında kıdem tazminatının ödenmesi için fona ihtiyaç var.
Nakite ihtiyaç var. Ama kurumlara bu fonu vermediler. Ne belediyeler ne özel sektör şu anda kıdem tazminatı veremiyor EYT'lilerine. Bankaya gidiyorlar, banka da vermiyor. Kredi istiyorlar. Aslında kredi sağlanacak dediler, o da sağlanmadı. Yani şu anda binlerce, on binlerce EYT'li mağdur, bu mağduriyetleri biz gidereceğiz. Benzer şekilde Eskişehir'de binlerce taşeron işçi var. Yani taşeronu kaldırdık dediler. Yeniden bir ucube sistem getirdiler. Hala binlerce taşeron işçi var. Ya bunları kadrolu yapalım, şu işi hukukuna uyduralım. İnsanlar alın terinin karşılığını tam alsın diyoruz. Hayır, onları da yapmadılar. Onları da yine biz düzelteceğiz. Emeklilerin beklentisi var, esnafın beklentisi var, çiftçinin beklentisi var. Bu iktidar bunları karşılamaktan son derece uzak bir noktada.
Ama şimdi iktidarın da şöyle bir söylemi var Utku Bey, diyorlar, Erdoğan diyor ki şimdi mecliste biz çoğunluktayız, AK Parti çoğunlukta, işte Cumhur İttifakı'nın üyeleri çoğunlukta. Dolayısıyla eğer Cumhurbaşkanı başka bir partiden olursa, yani işte Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu olursa dolayısıyla işleyiş aksayacak, kararlar alınamayacak, tartışma ortamı yüzünden işte süreç uzayacak vesaire diyor. Bu gerçekten böyle mi yoksa biz demokrasiyi mi unuttuk?
Net bir şekilde halkı aldatmaya çalışıyorlar. Aslına bakarsanız son 5 yılın özeti tam da söylediği şey. Cumhurbaşkanı kendisi, meclis çoğunluğu da AK Parti'deydi biliyorsunuz. AK Parti MHP'deydi. Ne düzeldi ülkede? İşte neyi düzelttiler? Oysa şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu olursa ve mecliste muhalefet konumunda AK Parti, MHP bloğu olursa en azından Cumhurbaşkanı'nın denetlenmesi, yürütmenin denetlenmesi mümkün olacak. Yürütme düzgün kanunlar getirirse geçer. Düzgün olmazsa muhalefet onu durdurabilir. Bundan daha iyi bir denge denetleme imkanı olamaz. O yüzden Türkiye için bir fırsat şu anda. Yani denetlenebilir, dengelenebilir bir iktidar Kemal Kılıçdaroğlu ile olur. Recep Tayyip Erdoğan gelirse son 5 yılda olduğu gibi bildiğini okuyacak. Kararnamelerle ülkeyi yönetecek. İşte az önce taşeron dedim. Taşeronu biliyorsunuz kararnameyle çıkardı. Ama işte on binlerce Eskişehir'de, yüz binlerce Türkiye'de mağdur taşeron işçi, geçici işçi, sözleşmeli öğretmen, aklınıza ne gelirse bir sürü insan hala kadro bekliyor. Oysa dengeli bir yapı olsaydı, yani yürütme ile yasama ayrı olsaydı son 5 yılda yasama yürütmeye sen bunu yapamazsın diyebilirdi. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu düzgün yasalar getirirse meclis geçirir. Getirmezse meclis engeller. Anlatabiliyor muyum? Bundan daha iyi millet adına bir denetleme imkanı olamaz. Ayrıca biliyorsunuz Türkiye için en iyi örneklerden biri de yine Eskişehir'imiz. Eskişehir'imizde Yılmaz Hoca şimdi mecliste çoğunlukta ama siz hatırlayacaksınız 3 dönem, bundan önceki 3 dönem hatta 4 dönem hep azınlıktaydı mecliste.
Yerel. AK Parti çoğunluğu.
Kendisi belediye başkanıydı. Mecliste AK Parti çoğunluğu vardı. O zaman nasıl oldu? Yılmaz Hoca onlarla uzlaşarak Uzlaşamadığı noktalarda da halkın faydasına olduğu işleri yaparak Eskişehir'i yönetti ve kimse de şikayet etmedi. Yani şöyle bir şey olmadı ya böyle işte meclisiyle başkanı farklı Eskişehir'de deyip başkanı değiştirmediler. Tam tersine başkanı korudu Eskişehir. Demek ki başkan hem kendi yaptıklarında hem de meclisle diğer partiden olmasına rağmen yaptığı işlerde halkın yararına işler yaptı ki halk beğendi. O yüzden burada meclisle başkanın, Cumhurbaşkanı ile meclisin farklı partilerde olması aslında büyük bir milletimiz için büyük bir fırsat, büyük bir şans, denge ve denetleme açısından.
Evet. Şimdi son olarak biliyorsunuz Erdoğan'ın işte Abdülkadir Selvi'ye verdiği o demeç çok konuşuldu. Çünkü işte sorduğu zaman biliyorsunuz çok meşhur bir video vardı. İşte Erdoğan'ın neredeyse bütün mitinglerinde kullandığı işte terör üyesi birinin işte Kılıçdaroğlu'nu alkışladığı bir video yayınlandı her yerde. Sonra bunu sordu. Abdülkadir Selvi dedi ki bunu açıklamasını istedi. Erdoğan da dedi ki işte montaj şu bu dedi. Ondan sonra bununla ilgili başka bir açıklama yapmadı. Sonrasında Kılıçdaroğlu hatta bununla ilgili de işte tweet attı. Yani montajcı olduğunu ifade etti işte Erdoğan'ın. Şimdi bu bir kırılma noktası olabilir mi? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü bir dezenformasyonun bir Cumhurbaşkanı tarafından yapıldığının aslında dile getirilmesi, açıkça söylenmesiydi bu. Bu seçimlerde CHP bunu kendi lehine çevirebilir mi? Bu konuyu, bunu merak ediyorum. Ya da bunu yeterince iyi anlatabilecek mi?
Tabii. Tabii, bakın bir montajcıdan Cumhurbaşkanı olmaz ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı montajcılık yapmaz. Ben Sayın Erdoğan'ın o sözlerini duyduğumda yani montaj şu bu, sonrasında tekrar da etti biliyorsunuz işte gençlerin kıvrak zekasının ürünü falan diye montaj olduğunu bir kere daha kabul etti yanılmıyorsam gördüğümü. Bu doğru değil. Yani siz rakibiniz, siyasi rakibinizle politikalar, projeler, planlar üzerinden mücadele edeceksiniz. Sayın Kılıçdaroğlu böyle yaptı. Hala da böyle yapıyor. Yani ilk turda da böyle yaptı, şimdi de böyle yapıyor. Doğruları anlattı ilk turda. Şimdi de yanlış gördüklerini anlatıp olduğunu söylüyor. Neden bahsediyorum? Terörle mücadele konusunda bugüne kadar Türkiye'ye hep barışı, kucaklaşmayı, kardeşliği vaat etti Sayın Kılıçdaroğlu. Ama bu yapılan montaj, kara propaganda videoları sonrasında da asıl Türkiye'de terörle mücadele noktasındaki başarısızlığın sebebinin AK Parti iktidarı Erdoğan olduğunu vurgulayan mesajlar veriyor. Şimdi o montajlar da yani bir kere zaten etik olarak doğru değil, siyasi ahlakla bağdaşmaz ama o montajlarda sanki Kılıçdaroğlu ile terör kol kolaymış gibi gösteriyorlar. Oysa bahsettikleri terör örgütü tam da Kemal Kılıçdaroğlu'na suikast düzenleyen bir terör örgütü. Mecliste biz hükümetin terörle mücadele noktasındaki tüm taleplerine karşılık verdik, destek verdik. Buna rağmen terörü bitiremeyen bugüne kadar AK Parti iktidarı oldu. 2002'de bitme noktasındaydı biliyorsunuz devraldıklarında iktidarı. Aradan geçen 21 yıl içinde yüzlerce şehit verdik biz. Sivil, asker şehitler verdik. Yani ellerinde her türlü imkan vardı. Tek parti iktidarı, tek adam yönetimi, her türlü imkan olmasına rağmen terörü bitiremeyen aslında bu iktidardır. Tam tersine bize attıkları çamur aslında kendi üzerlerindedir. Neden bahsediyorum? Diyarbakır Meydanı'nda terör örgütünün liderinin mektubunu okutan AK Parti iktidarıdır. Recep Tayyip Erdoğan'dır. 2019 seçimlerinde yine İmralı'dan, terör örgütü liderinden mektup getiren bu iktidardır. Kamuoyuna mektup getiren. Ne için? Aman işte AK Parti'nin adayı kazansın İstanbul'da diye. Kırmızı bültenle aranan 33 şehidimizin öldürülmesinde onlara hedef alan saldırının planlanmasına rolü olan kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı devletin televizyonuna, TRT'ye çıkartan AK Parti iktidarıdır. Ne için? AK Parti adayına destek versinler diye. Şimdi bunlar ortadayken andımızı Türkiye'de okullardan, müfredattan kaldıran hangi iktidardır? AK Parti iktidarıdır. TC tabelalarını, Türkiye Cumhuriyeti tabelalarını belediyelerden, kamu kurumlarından kaldıran kimdir? AK Parti iktidarıdır. Şimdi bu iktidarın ve onun başındaki Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkıp bizi teröre destekle, bizi işte şunla bununla işbirliğiyle suçlaması akıl alır gibi değil. Milliyetçilik konusunda da bizim kimseden ders almaya ihtiyacımız yok. Milliyetçilik zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan biridir. Geçmişte işte bizim liderimiz Bülent Ecevit, rahmetli Necmettin Erbakan ile birlikte biliyorsunuz Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk'ünün varlığının korunması için gözlerine bile kırpmadan operasyon barış harekatını başlatmış ve sonuçlandırmıştır. Tüm dünyayı karşılarına alarak milliyetçilik oradadır. Milliyetçilik yine rahmetli Deniz Baykal'ın 1 Mart tezkeresine yani çok tarihsel bir şekilde dur deyişiyle mecliste onu engellemesidir milliyetçilik. Milliyetçilik yine Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte Süleyman Şah Türbesi'ni biz geri getireceğiz deyişidir. Yine milliyetçilik parayla satılan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına son vermektir. Bunları kim yapıyor? AK Parti iktidarı yapıyor. Bunu engelleyecek olan biziz. 10 milyon Suriyeliyi buraya almak milliyetçilik değildir. Değildir. O yüzden bizim kimseden milliyetçilik dersi alacak halimiz yok. Tam tersine ben inanıyorum ki yine sorduğunuz soruya geldiğimizde inanıyorum ki 28 Mayıs'ta hem Eskişehir'de hem Türkiye'de bu montajcılığa da milletimiz yani maalesef ben hiç yakıştıramıyorum Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı makamında oturan kişiye, bu montajcılığa da milletimiz yanıtını verecektir. Bu iftiralara da milletimiz yanıtını verecek ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olarak saraya değil, bakın saraya değil, kaçak saraya değil, Çankaya Köşkü'ne, Atatürk'ün makamına oturtacaktır.
Çok sağ olun. Şimdi son bir soru, artık bunu bitirelim istiyorum.
Tabii.
Çünkü seçime de çok az bir zaman kaldı. Biz tabii ki bu yayınlara devam edeceğiz ama son olarak şunu merak ediyorum ben. Şimdi sosyologlar şöyle bir şey söylüyorlar. Biz özgür ama adil olmayan bir seçim süreci geçirdik diye bir tanımlama var. Dolayısıyla şimdi bu ikinci turda biraz daha adil bir seçim yaşayabilecek miyiz? Ve hani kararsız milyonlar var. İkinci bir ek olsun. Kararsız milyonlarca seçmen ya da sandığa gitmeyen seçmen var. Bu seçimde ikinci turda Kılıçdaroğlu'na bu oylar gelebilecek mi?
Öncelikle ikinci turda da adil değil seçim. Yani özgür ve adil değil. Ne demek istiyorum? İşte Sayın Erdoğan çıktığında 27 kanal onu verirken Sayın Kılıçdaroğlu çıktığında 3-4 kanala çıkabilmekte. Diğer kanallar vermiyor. Hadi özel kanallar vermeyebilir ama devletin kanalları tamamen Sayın Kılıçdaroğlu'na da Millet İttifakı'nın ortaklarına da yani Sayın Akşener'e de diğer partilerin liderlerine de kapalı durumda ya da kapalı değilse bile aralarında 50 kat var. Yani birine saatler veriyorlar, birine dakikalar veriyorlar. O yüzden asla kat'a tabii ki adil değil. Devletin tüm imkanlarını kullanıyorlar. Eskişehir'de de işte AK Parti'den milletvekili seçilen Fatih Bey hala bakanlık imkanlarıyla dolaşıyor. Oysa yemin ettiğinde o bakanlık imkanları kalmayacak. Sırf onlar bakanlık imkanlarını kullansın diye devletin bakanlık imkanları, yani bizim kesemizden, bizim vergilerimizden sağlanan kamu kaynaklarını kullansınlar diye yemin töreni ertelendi, biliyorsunuz değil mi? Yani o yüzden hiçbir şekilde adil değil. Cumhurbaşkanı 12 uçak kullanıyor. Her türlü devletin imkanlarını, devletin televizyonu, Anadolu Ajansı vesaire sadece AK Partili adaylar için kullanılıyor. Siz gördünüz mü Cumhuriyet Halk Partili adayların herhangi bir haberinin Anadolu Ajansı'na geçtiğini, en azından Eskişehir'de? Ben görmedim. Hiçbir yerde yok. O yüzden adil değil. Ama bu adalet zaten Kemal Kılıçdaroğlu başından beri adalet, hak, hukuk, adalet deyişinin bir versiyonu da budur. Bu adaleti biz Türkiye'ye getireceğiz. Biz derken de öncelikle şunu söyleyeyim, kadınlar getirecek. Ben kadınlara güveniyorum. Eskişehir'de olsun, Türkiye'de kadınlara güveniyorum. Çünkü öyle bir karşıda yapı var ki, yani kadın karşıtı bir çoğunluk oluşturdular resmen mecliste. Görmüşsünüzdür işte koyunlarını alıp meclise soktukları parti resmen geçmişte katliamlarla anılan isimleri koruyan bir parti. Kadın haklarına tamamen kadının Cumhuriyet rejimiyle verilmiş olan haklarını elinden almayı hedefleyen partiler AK Parti ile hem AK Parti'nin içinde girdiler meclise hem de AK Parti ile koalisyon halinde meclisteler. O yüzden ben inanıyorum ki Türkiye'de kadınlar bu adaletsizliğe ve kendi hak ve özgürlüklerini tamamen hedef alan bu yapıya dur diyeceklerdir. Tabii ki yani sadece kadınlara mı güveniyorum? Hayır, kadın erkek 84 milyona güveniyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'ün Cumhuriyeti kuran kadronun kadınlara verdiği eşit haklar mücadelesinin geri gitmesine ben milyonlarca kadının izin vermeyeceğini, aynı şekilde özgürlüklerinin alınmasına milyonlarca gencin izin vermeyeceğine inanıyorum.
Bu süreçte CHP kendini iyi anlatabildi mi peki? Bu ikinci turda, çünkü birinci turda demek ki bir şekilde anlatılamadı bunlar. İkinci turda bunlar daha net bir şekilde anlatıldı mı?
Evet, anlatıldı. Aslında ilk turda biz projelerimizi, vaatlerimizi, nasıl bir Türkiye yaratacağımızı anlattık. O arada yapılan kara propagandaya yanıt olarak da ikinci turda özellikle milliyetçilik bağlamında atılmaya çalışan çamura ve yine terörle işte irtibatlı ya da işte destek vesaire iftiralarına, montaj iftiralarına yanıt vererek vatandaşın kafasında sandığa giderken en ufak bir şüphe kalmamasını ve aslında onlara vaat ettiğimiz Türkiye'nin hayata geçmesinin 28 Mayıs'ta verecekleri oyla mümkün olacağını onlar için anlaşılabilir hale getirdiğimizi düşünüyorum ama hala 3 günümüz var. Çalışmaya da devam edeceğiz.
Evet, şimdi 28 Mayıs'ta Türkiye gerçekten hani tarihi bir seçim yaşadık ama devam ediyor. İkinci tur tarihimizde ilk kez yaşıyoruz değil mi? O yüzden hepimizin de bilmediği bir şeydi aslında. Deneyimleyerek bunun nasıl bir süreç olduğunu da hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Sadece 4 gün sonra bu saatlerde, belki daha geç saatlerde, bu saatlerde olacağını sanmıyorum. Belki işte akşam saatlerinde biz artık Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanı'nın kim olduğunu öğrenmiş olacağız.
Tabii. Bu arada herkese sandığa gidin diyoruz.
Evet, evet.
Kadınlara, gençlere, yaşlılara, herkese sandığa gidin diyoruz. Eskişehir'de biliyorsunuz 70 bin civarında sandığa gitmeyen vatandaşımız var. Ayrıca yine başka adaylara, ne Erdoğan'a ne Kılıçdaroğlu'na vermeyip başka adaylara veren vatandaşlarımız var. Hepsine sandığa gidin ve geleceğiniz için oy kullanın diyoruz. Tabii ki bizim gönlümüzden Kemal Kılıçdaroğlu geçiyor ve inanıyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanımız olacak.
Evet, şimdi hemen şeyi de söyleyeyim tekrar. Mesela Eskişehir'de CHP vekil sayısını 4'e çıkarmıştı. Bu anlamda hani CHP'nin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de pardon 4 dediğim Millet İttifakı, özür dilerim. Millet İttifakı 4'e çıkardı, CHP 3'e çıkardı.
Tabii. Milletvekili sayımızın artmasına, ittifak olarak da sayımızın daha da artmasına, yani 3 Cumhuriyet Halk Partisi, 1 İYİ Partili, 4 milletvekilini sağlamamıza, 6 milletvekiline düşmemize rağmen Eskişehir'de olanak veren Eskişehirlilere teşekkür ediyoruz. Oy vermeyenleri de ilk turda, kendi başka partilere gidenleri de ikinci turda yine Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu hepimizin geleceği, ortak geleceğimiz için, kucaklaşma için, kardeşlik için, birlik beraberliğimiz için Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeye davet ediyoruz.
Teşekkürler. CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer bizimle birlikteydi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında yeniden buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese iyi günler.